Evet arkadaşlar, muhabbet kuşu salma kafesi yapıyoruz. Bahçemize böyle yaz boyu özgürce yaşayabilecekleri güzel, büyük, baya baya büyük. Şöyle göstereyim. Muhabbet kuşu kafesi yapıyoruz. Hasan Ustam, şu ortalara destek niteliğinde bir şey atabilir miyiz acaba ya?
Gerekmez mi? Tamam.
Yani o dalgalanmayı engeller mi?
E tabi engeller.
Faydası olur mu? Yapalım mı? Yemin olsun sen var ya her şeye evet diyorsun ya.
Zamanım yok benim.
Zamanın mı önemli?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar Hasan Usta gene yakaladık, bırakmıyoruz. Arkadaki sanat eserini görüyorsunuz. Muazzam bir şey yaptı gerçekten. Bu arada Turgay burada. Kardeş benim liseden arkadaşım. Kral hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Nasıl adamın işçiliği, güven veriyor mu?
10 numara.
Düşmana korku.
Süper.
<laughs> İşçiliğine de güven veriyor arkadaşlar. Evet, şunun üstü de şu şekilde kapanacak. Oo, mis gibi. Şimdi şu iş bitsin.
Bunu dikeceğiz ama.
He?
Şimdi şey bu değil, dikeceğiz bunu.
Tabii tabii dikeceğiz canım, aynen öyle. Bu şekilde olmayacak arkadaşlar. Evet, inşallah efsane bir şey yapacağız. Muhabbet kuşlarımız evde, kafeste değil, yaz boyu burada özgürce yaşayacaklar. Kışın da eve gidecekler tekrardan. Hadi çalışmalara devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz kuyumuz bozulmuştu. Ustamız Allah'ın izniyle yapacak bugün. Vedat Usta hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yaparsın değil mi ya?
İnşallah.
Allah'ın izniyle bak, ezan da okunuyor yine videomuzda. Arkadaşlar su olmazsa baya baya mağdur oluyoruz, rezil oluyoruz. Şarteli açık mı şu an? Heh, açık. İnşallah büyük bir sorun yoktur. Ne yapacağız şimdi usta?
Ben şimdi amper ölçeceğim.
Elektriğini mi ölçecek oraya gelene?
Motor ölçeceğim ha. Motorda sıkıntı var mı yok mu ona bak.
Şu an bu bütün sonucumuzu söyleyecek.
Söyleyecek.
Vay be. Arkadaşlar inşallah sonucumuz negatif değildir. Negatif ama çok negatif olmasın.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, ustamız tespit yapsın. Kaldığımız yerden devam ederiz.
Suyun kuyun nerede?
Kuyu nerede derken? Ha şurada şeyi.
Kuyun. Şurası mı?
Evet.
Fare falan sıkışma olsa motor şey termik attırır.
He.
Öyle herhangi bir sıkışma olsa termik, bak hortum kopmuş olabilir. Tamam mı? Pompam bozulmuş olabilir. Motor çalışıyor, motor çalışıyor gözüküyor.
Evet. Evet arkadaşlar, Hasan ustamız son işlemleri yapıyor. Burayı da kapatacak böyle gördüğünüz gibi. Buraya bir kapı yapacak. Kardeş rüzgarda fırtına da uçup gitmez değil mi?
Uçar, kanatlanır uçar.
Harbi mi? Bu arada kuyumuz arkadaşlar maalesef çalışmadı. Ustamız yarın tekrardan bakacak.
Niye uzun vida kullanıyorsun Hasan Usta?
Başka vida yoktu.
Tamam, bulup geliyorum hemen.
Biraz geniş değil mi?
Çok geniş.
Kaçar mı?
Bilmiyorum valla.
Sence?
Kaçamaz, kaçar lan.
Yok lan, buradan nasıl kaçsın arkadaşlar? Kaçar mı sizce buradan muhabbet kuşu? Yok abi, zorla sıkıştırması lazım kendisine. Yani kafası bile çıkmaz buradan.
Hadi öyle olsun.
Hadi kolay gelsin ustacığım. Evet arkadaşlar, sistem bitti sayılır. Hasan hocam yüzde kaç bitti?
%90.
Neler kaldı?
Bir yerine indireceğiz. Bir de şu ufak açıkları var.
Evet. Şu araları kapatacağız arkadaşlar. Şu kısımları. Bir de içeriye doğal ağaç motifleri koyacağız. Senin köyde vardır kardeşim.
Bulursun.
Bir de şöyle içeri girdiğimizde bizi kesmesin diye Hasan Usta böyle bir şey yaptı. Bu projenin devamına inşallah ne zaman devam edek?
Bayramdan sonra.
Bayramdan sonra.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, yengene müsaade alırsak yarın da devam edebiliriz. Oo, yaylı sistem. Bak. Kapıyı açık mı unuttunuz arkadaşlar? Otomatik. Nasıl yaptım onu teknolojik bir alet kullanmadan? Ama kardeşim bu da. Oo, iyi, iyi, güzel. Elimize emeğimize sağlık ama senin eline sağlık en başta.
Tamam reis.
Altı kaldı kanka.
İşte onu yerine monte edince.
Hem monteden sonra mı yapacaksın? Evet, projeye daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik elveda. Evet arkadaşlar, şimdi kafesi buraya yerleştirdik. Bitmedi bu arada kafes. Yani bir işlem yapmadık. Bayram girdi araya arkadaşlar. Şimdi kapısı bu tarafa mı açılsın, bu tarafa mı yapalım yönünü, ona kararsızım. Yani ulan içimdeki ukde kalmasın. Bu kapı yönünü bu tarafa alacağım. Artık bunu şimdi gömeceğiz yere. İç kısmına tel gelecek. Telden önce hemen bir çim tohumu atacağız. Onu özel günlük sulayacağız. Çünkü arkadaşlar orası da çimlenecek. Hem bu kısım daha iyi. Şuranın gölgeliği ve şu kısmın arkadaşlar böyle serinliği kuşları rahatlatacaktır. Üst taraftan sarmaşığı alıp üstüne atacağız. Üstü komple doğal bir sarmaşık olacak arkadaşlar. Manyak bir görüntü olacak. Lucky de böyle yapıyor arkadaşlar. Rita'yı sevmiyor. Niye böyle yapıyor ben de anlamıyorum valla. Evet. Ben şimdi şunun yönünü, her şeyini ayarlayayım arkadaşlar. Ufak tefek dokunuşlar yapalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi çim tohumlarını içine ektik. Şöyle üstünü de kapattık. Ve güzelce suluyoruz. İnşallah güzel güzel çimler çıkacak buradan. Şöyle bir sulayalım. Zaten ilerleyen günlerde göreceksiniz.
3-5 gün sonra bu videoyu ekleyeceğim arkadaşlar. İçi yemyeşil olmaya başlayacak inşallah. Haydi bereket versin. Size şöyle bir ortamı göstereyim. Toprağı buraya kadar serdik arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu gördüğünüz hizaya kadar sereceğiz. Geri kalanını diğer tarafa kullanacağız. Şimdi kafesin de bir de gündüz halini göstereyim kardeşim. Burada muhabbet kuşumu, sultan papağanımı hangisini beslesem kararsızım. Çimlerimiz de şöyle yavaştan çıkacak. Şöyle bir karar aldım sonradan. Kenarlarını beton yapacağız. Yani harçla örteceğiz arkadaşlar. Sultan papağanı alırsak şu aralardan kaçamaz. Ama muhabbet kuşu kaçabilir kardeşim. Şu tavuk kardeşler de burada. Ama şöyle bir sıkıntı var. İki tane civcivimiz öldü arkadaşlar. Neden ölmüşler inanın bilmiyorum. Sağlıkları, tipleri her şey yerinde. Ama ölü buldum içeride iki tanesini. Buraya bir düzenleme yapacağız. Buraya kırmızı toprak gelecek. Buranın da yarısı muhtemelen çim olacak ve diğer yarısı da toprak olacak. Hani her türlü vitamin fayda görsünler. Şuradaki çimleri de düzenli sularsak birkaç güne çıkar diye düşünüyorum. Evet babacığım, çıkar çıkar çıkar. Tamam babacığım. Şimdi bunları uçurabilirsin. Gel bunları uçur. Şerefsizler uçmadı. Hainler uçmadı. Babacığım bir daha uçurmaya çalış. Aferin kızıma. Evet. Diğerleri de uçtu babacığım. Onlar nerede? Havadalar. Tamam onlar kalsın, gel. Aferin kızım. Tam bir kuşçu oldun senin artık. Evet, iki tanesi burada ama dört tanesi nerede lan? Aa, gökyüzünde kayboldu. Sabah uçuşu. Sen uçurdun değil mi? Evet, teşekkür ediyorum kızım. Evet. Babası gibi kuşçu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi günler geçti. Çimenlerimiz biraz çıkmaya başladı kafesin içinde. Muhtemelen 2-3 güne kadar tam çıkmış olur. Şimdi Efenimizle beraber diğer kafesteki civcivlerimize ekmek hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle evde artan ekmekleri arkadaşlar getiriyoruz ve böyle hayvanlarımızın önüne koyuyoruz. Burada bir de yumurta var kardeş. Sarı balina yumurtaları bunlar. Şimdi şöyle koyalım. Aha kırmış. Vay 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 vay. Helal olsun. Helal olsun sana hocam.
Ben kırmadım ki.
Bu da kralın yumurtası. Bunu ne yapacağız? Bir şey yapmayalım. Yumurtaya oturmasınlar şu an. Çünkü sürekli yumurta yaptıklarında bu sefer yoruluyorlar arkadaşlar. Şu an bunlara ara vereceğiz. Yumurta içi oluşmamış hala. Yani şu an içi boş arkadaşlar. O yüzden atsak da kırsak da hiç önemli değil. Şöyle hatta atalım. Toprağa da faydası olsun kardeş.
Evet, yamyamlar yiyor zaten arkadaşlar. Kafasına da yiyor lan. Yamyamlar yiyor arkadaşlar. Her türlü gömüyorlar. Şimdi babacım hemen şöyle içine evde artan ekmekleri, misafirlikte artanları, bizi gören ekmek veriyor arkadaşlar.
İki
Hayvanlar var diye. Şöyle küçük küçük hale getirelim.
Baba
Bunun içine şimdi su koyacağız.
anne
Yumuşatacağız ve tavukların önüne koyacağız arkadaşlar.
baba
Evet, şimdi şu ekmeği de koyalım kardeş. Oo, 2-3 tane de karpuz kavun artmış. Bunların hiçbir çöpe gitmiyor arkadaşlar.
baba
Evet, şimdi şunu ıslatalım ve kuşlarımıza yem olarak verelim arkadaşlar.
baba ya
Şöyle ekmeklerimizi güzelce ıslatıyoruz kardeşim. Bu arada dün akşam buraya güzel bir bundan çektik, tel çektik altına. Normalde çekmeyecektim. Çimenler de hafiften çıkmaya başlamış. Şöyle hemen size yakından bir göstereyim arkadaşlar. Bakın çimenler çıkmaya başladı arkadaşlar. Hatta şuradan da gösterebilirsem. Evet, yavaş yavaş çimler geliyor. Teli de ne olur ne olmaz diye tedbir amaçlı çektik kardeş. Dedik ki belki faydası olur, artısı olur. Buraya da arkadaşlar su dolduruyorum. Günlük kuşlar veya bizim tavuklar gelip buradan sularını da içiyorlar. Şimdi şöyle bir girelim içeriye. Abi kafes de 10 numara ya. Vallahi var ya çok iyi oldu. Mekanımız herkese açık. Buraya düzenleme yapmadık daha. Merhaba civciv kardeşler. Şöyle arkadaşlar yumuşamış olan servisimizi şöyle suyunu hafiften dökelim.
Anneciğim karışma.
Evet, tahtanın üstüne bunlara yetecek kadar bırakalım arkadaşlar. Bu ekmek bunlara baya baya yeter. Haydi afiyet olsun. Yiyin tosunlarım, yiyin tosunlarım. Siz yedikçe yumurta gelecek. Siz yedikçe yumurta yapacaksınız. Adamsınız. Arkadaşlar bu tavuk kardeşin geceleri bu gözü kapanıyor. Uyuduğu için değil yani, normal kapalı duruyor böyle hastaymış gibi. Gündüzleri de cin gibi, ben bunu yamyamları anlamadım ya. Şu Almancı zaten bütün haremin sahibi oldu arkadaşlar. Şu garibana bak bir de. Bu da üzülüyor değil mi Elfin Elmas? Maalesef bunun liderliğinden düşürdüler. Artık tahtı falan gitti arkadaşlar. Ha, yeni kralımız bu Almancı.
Tek yavrusu olan bir de civcivimizi gösterelim. Pardon, tavuğumuzu gösterelim. İbrahim kolay gelsin. Evet, bu garibanlar da arkadaşlar burada. Tavuk da arkadaşlar bir tane yavrusu var. Onunla hayatını devam ettiriyor. Çok da mutlu vallahi. Ekmek verdik onlara biraz da. Onu da yediler. Bu arada kuşlarımız hala uçuyor kardeş. Havada görüyor musun bak. O 4 tane askerim var ya, her şeye bedel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir de günaydın diyelim şu kardeşlere. O reisler. Günaydınlar efendim. Carlos günaydın oğlum. Cookie. Günaydın Cookie. Cookie Rambo'yu çok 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 seviyor. Gel Cookie. Gel Cookie. Sahibi çıkmadı bu arada arkadaşlar. Cookie önümüzdeki günlerde inşallah yıkayacağız. Oğlum hırlama lan adama. Bu arada Carlos'un şu kafesteki duruşu beni manyak ediyor arkadaşlar, baksanıza. Rambo aferin oğluma, sen akıllı ol oğlum. Sen bunun gibi hayvanlaşma. Sen akıllısın, aferin oğluma. Carlos şşş, konuşuyor mu, ne yapıyorsun oğlum, sus lan. Şşş, Carlos hayır oğlum. Sakin ol oğlum. Zaten hep tüylerini dökmüş, adamın tarafına gitmiş. Rambo. Rambo da baksanız arkadaşlar, siyah bir panter gibi resmen kafesinde dönüyor. Cookie de onun kankisi. Cookie. Cookie gel. Cookie gel. Cookie. Adını nasıl öğrendin kız sen? Gel. Cookie. Güzel Cookie. Aferin sana Cookie. Bak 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 şu duruşa bakın arkadaşlar. Öküz gibi resmen ya. Carlos yapma oğlum. Yapma oğlum, yakışmıyor sana. Cookie bu niye böyle yapıyor? Ha? Cookie sinek mi avlıyorsun? Bak bak sinek avlıyor. Tamam oğlum Carlos, sakin ol, sakin ol. Vay be arkadaşlar. Yalnız reis. Yalnız reisi buraya göndermişler. Bizim tavuklar yumurta yapıyor da nereye yapıyor arkadaş ya? Lucky günaydın. Günaydın Lucky. Günaydın Rita. Ne haber? İyi misin Rita? Lucky sen nasılsın? Yolunda mı her şey kızlar? Evet yolundaymış. Abi burada uyanmak da çok güzel oluyor arkadaşlar. Anam anam anam. Annecik merhaba. Merhaba annecik. Yavrunla nereye gidiyorsun? En güzel yer burada kuşların yeri arkadaşlar. Her zaman gölge var. Her zaman. Güneş tepede de olsa bu kuşların yeri tamamen gölge. Sadece o kısım açık. Ha buralar hep gölge arkadaşlar. Çok da güzel bir ortam oluyor gerçekten. Bu annecik de bu yavrusunu çok güzel bakıyor maşallah. İyi büyütüyor. Şimdi bu anneyle yavruyu da aslında oraya koysam iyi olur ama diğer annelerle dövüşüyorlar. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor kardeşim. Ha araya sıkıştı. Teyze diğer taraftan çık, diğer taraftan çık. Gel bu taraftan gel teyze, bu taraftan gel. Maşallah yavrusu çok sağlıklı bu arada. Ya şu kafesimiz biterse var ya arkadaşlar çok iyi olacak. İnşallah yakında burayı tamamlayacağız. Şu çimler büyük ihtimalle 4-5 güne kadar artık çıkmış olur. Şurayı ekstra kapattım arkadaşlar. Yavaştan videomuzu sonlandırabiliriz kardeşim. Güzel bir bağ evi günü olmuş oldu. Toprağımızda böyle serdik arkadaşlar.
Bir tek şuraya biraz toprak gelecek. Bir de şuraya kazıkları koymamız lazım. 4 tane kazığımız var. Üstlerine de şurada sırıklarımız vardı ileri tarafta. Oradaki sırıklarla arkadaşlar üstlerini kapatacağız. Şu bölgede toparlayacağız. 10 numara 5 yıldız yapacağız. Güzel bir şey çıkacak ortaya.